Selam arkadaşlar. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bitcoin gün içerisinde kısa vadeli yukarı yönlü hareketliliği olabilir ama tahminlerimize göre bir geri çekilme yapacaktır. Bazı altcoin'lerde ana coin'den direnç desteksiz yükselişine başladı. Bu gibi durumlarda biliyorsunuz ki ana coin yükselmiyorsa, altcoin'leri yükseltiyorsa sonradan yapacağı düşüşe işarettir arkadaşlar. Onu da söylüyorum. Sonradan geri çekilmesine işarettir. Tabii ki gün içerisinde ana coin sağ yönlü ara ara düşürerek devam edecektir. Ara ara da sert sıçrama yapabilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi bir akşam tekrardan verileri kontrol etmemiz gerekiyor. Bu bir. İkincisi de tekrardan bir düşüş yapabilir. Düşüş seviyesi de bizim tahminlerimize göre erkenden konuşuyoruz ama 75 ile 70 arasına kadar Türkiye bandında düşüş yapabilir. O yüzden de erken alımlar yapmayın. Hızlı alsatlar yapıp günü de kapatabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Bol kazançlar. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar.